Merhaba arkadaşlar. Meva bugün parka gelmişti. Uçağa bindik. Evet, uçağımızı çalıştırdı babası. Meva ne yapıyorsun? Uçak mı süreceksin? Ay, uçak hareket ediyor. Bakın arkadaşlar, büyük bir uçak. Mavi, kırmızı, renkli renkli ışıklar.
Evet, fatihselim.
Meva, kim binmişti uçağa? Meva uçağa bindi değil mi? Ay çok hızlı çeviriyorsun direksiyonu. Yavaş yavaş. Kız yavaş kız. <laughs> Ay. Ablası da orada. Livanur da arabaya oturdu orada, araba sürecek.
Mevoş.
Mevoş. Evet, ablası orada. Ablasına bakıyor şu an Mevoş. Mevoş. Direksiyonu hızlı çevirme, tamam mı? Hadi direksiyonu çevir, bak şuradan düt düt yap. Aa, ekranında gemiler gidiyor. Bak gemileri yakala Meva. Bak buradan ateş ediyormuşsun, şuraya bas. Bas. Ay ay yavaş kız. Meva. Bitti mi uçağımız? Bu kadar mı? Livanur araba sürecek. Bas gaza Livanur. Hadi.
Sen çekme ayağını.
Gazdan çekme ayağını. Hızlı sür. Bakın arkadaşlar, Meva Livanur böyle bir araba sürüyor şu an. Aa, uçtu Livanur. <laughs> Nasıl Livanur araba sürmesi? Anlamadım.
Güzel ama ayağım zor yetişiyor.
Aha, biraz uzan bakalım. Ay, Meva'nın uçak hareket etti arkadaşlar. Meva uçağın hareket etti gene. Uçuyor musun? Sürüyor musun uçağını? Hadi bak buradaki gemileri vur hadi. Uçakları yakala. Bak ekranındaki. Bas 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 bas. Yakalıyor musun? Ay ateş etti Meva. Yakala yakala. Evet, Livanur da burada araba sürüyor. Araba yarışında şu an. Meva.
Kesin birinci oldum ama sondan birinci.
<laughs> Bitti mi araba yarışın?
Galiba.
Bak oradaki düğmelere bas Livanur. Bitmiş. Evet. Meva uçağa bin... Meva uçakta ne yapıyorsun? Vuruyor musun buradaki uçakları? Robot çıktı arkadaşlar.
Kızım artık gel.
Hadi gel ördek.
Başladı mı? Çok büyük bir atlı karıncalar var burada. Ablasıyla Mevoş birlikte atlı karıncaya bindiler. Rengarenk. Mevoş. Eğlenceli mi? Aa, en üstünde de küçük at var. <laughs> Çok güzelmiş. O Livanur beyaz ata bindi. Mevoş siyah at tercih etti değil mi Mevoş'cum? Mevoş, neye bakıyorsun annem? Ha? <laughs> Çok büyük ata bindim Mevoş. Geliyorlar şimdi. Evet, Livanur göründü. Bak burada küçük atlar da var. Meva büyük atı tercih istedi. <laughs> Aa. <laughs>